Ben hemen geliyorum.
Evet.
Beni mi bekledin?
İçim rahat etmedi ya. Arayacaktım birazdan.
Mete'lerde kalacağız bu akşam.
Ben de daha rahat etmez miydiniz? Ya da ben sizin için...
Böylesi daha doğru gerçekten. Teşekkür ederim.
Hayır. Öykü hayır, ağlamak yok. Öykü, bana bak. Biz kimiz?
Ne?
Söyle, kimiz biz?
Öykü ve Ayaz.
Öykü ve Ayaz her şeyin üstesinden gelir, doğru mu?
Beni bekliyorlar. Gitmem lazım. Teşekkür ederim.
Bir şey yapmadım ki. Ama yapmak istiyorum. Lütfen izin ver yapayım. Bu bende kalmış.
Yarın konuşuruz.
Evet. Evet orası. Tamam, bekliyoruz. Teşekkürler. Hemen geliyor taksi. Hadi.
Gerek kalmadı. Evet. İptal edin. Tamam, sağ olun.
Oğlum sessiz. İnsanlar uyuyor.
Günaydın.
Ay kusura bakma kızım, biz mi uyandırdık?
Yok yok, ben uyanmıştım. Siz nereye gidiyorsunuz?
Annemin çalıştığı kafeye gideceğiz.
Tutturdular illa göreceklermiş.
Geç bile kaldık zaten. Hadi yeter bu kadar muhabbet.
Sizin için kahvaltılık bir şeyler hazırladım. Mete'yle yersiniz, olur mu?
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yürü.
Anne buradan nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum oğlum, önce bir otobüs durağı bulacağız.
Gelin gelin. Ben biliyorum nasıl gidileceğini.
Ha.
Buongiorno. Yani iyi günler. Buyurun, buyurun.
Ayaz?
Ayaz değil Matmazel Öykü. Ben sizin özel şoförünüz, asistanınız, aşçınız ve yaşam koçunuz Fernando.
Ne?
İtalya'dan geldim. Bugün sizlere ben yardımcı olacağım.
Ayaz abi Prandelli'yi tanıyor musun?
Prandelli benim kuzene çok yaramaz. Buyurun. Madam Meral.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun, buyurun.
Sağ olun. Çok tatlısın.
İşte bu. Gülmek size yakışıyor. Buyurun, Matmazel Öykü.
Tamam.
Şurayı bitirelim de. Hadi.
Tamam.
Evet, hazır mıyız?
Üf, hadi ya, çok acıktık.
Beklediğinize değecek küçük bey. Çünkü şu gördüğünüz tavada bir İtalyan klasiği var. Şampiyonların kahvaltısı, İtalyanların gözdesi Menemenito.
Üf, kandırıldık ya.
Buyurun, çaylar hemen geliyor.
Çok teşekkür ederim Ayaz.
Ayaz Bey kim pardon?
Fernando, sen iyi birisin.
Ayaz Bey de iyi biriymiş diye duydum. Doğru mu?
Doğru duymuşsun. O 10 numaradır.
Ne oldu, ne geldi aklına?
Ben dün gece çok düşündüm. Yani bu durumdayken, biz bu durumdayken Cem, annem, ben devam edemem. Önem Hanım'la konuşacağım şimdi. Evet, bu defile benim hayalimdi. Ama şimdi olmaz.
Başka zaman olacaktır.
Öykü, verdiğin her kararın yanındayım. Bunu biliyorsun değil mi? Sana güveniyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Sen beni bekleme, belki uzun sürer.
Sizi sonsuza dek bekleyeceğim Matmazel Öykü.
Ya hadi git, aklım sende kalır.
Tamam tamam. Ama bak mutlaka haber ver. Merak ederim yoksa.
Tamam, vereceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Yüzün gülüyor. Haberler iyi galiba.
Fernando, ben sana beni bekleme demedim mi?
Görev yerimi asla terk etmem efendim. Ne oldu, nasıl geçti?
Defileyi yapacağım. Hem de çok iyi yapacağım. Evi geri alabileceğim, ailemi kurtaracağım ya düşünsene. Cem çok mutlu olacak. Annem benimle gurur duyacak. Hiç vazgeçmeyeceğim, pes etmek yok.
Aferin sana. Çok mutlu oldum gerçekten.
Ben de, ben de. Önem Hanım bugün için izin verdi. Yarın da dikim evine gidip kıyafetleri kontrol edeceğim. Sonra da defile. Çok heyecanlıyım.
Aman efendim. Yapmayın. Bir gören olacak. Bizimki imkansız bir aşk. Birlikte olamayız.
Yemişim Fernando'yu ya. Gören görsün.
<laughs>
Hop hop yavaş. Aile var burada ya.
Siz nereden çıktınız ya?
Fernando sağ olsun. Vallahi ben çok sevdim bu arkadaşı ya. Hep bizle takılsın bundan sonra, olmaz mı?
Oldu canım. Başka?
Ay bir dakika bir dakika. Ne oldu? Yani bu defile oluyor mu şimdi?
Evet. Hem de düşünsene. Eğer defile iyi geçerse ailemi kurtarabileceğim. Evi geri alabileceğim.
Ay çok sevindim. Ay her şey harika olacak biliyorsun değil mi? Biz senin her zaman yanındayız.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
O zaman gidelim mi?
Gidelim.
Hadi.
Uçur bizi Fernando.
Efendim Esteban.
Esteban mı? Yalnız Fernando şu anda çok kırıldı.
Ona bir şey olmaz.
Geleyim mi oraya? Laflarız.
Senin mesain bitmedi mi daha?
Fernando'nun mesaisi asla bitmez.
Ama şimdi çok geç oldu. Yarın sabahtan görüşürüz.
Zaten sabah geleceğim. Seni dikim evine götüreceğim.
Zahmet olmasın sana.
Zahmet mi? Duymamış olayım. Özledim seni.
Ben de. Ben de seni.
Yani özledim derken takılırdık manasında.
Tabii ya, ben de öyle dedim zaten.
İyi misin? Yani merak ediyorum. Hep aklımdasın.
İyi olmaya çalışıyorum. İyi olacağım.
Tabii ki olacaksın. Sen sonuçta Cem'in ablasısın. Meral'in kızı, Önem'in de asistanısın.
Ya sanki ben birinin daha bir şeyiyim.
Burcu'nun arkadaşı.
Başka bir şey.
Mete'nin çocukluk arkadaşı.
Hayır.
Fernando'nun patronu.
Ya Ayaz.
Ayaz'ın her şeyi.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki doğdun.
Sen sevdin bunu.
Doğru ama. Ya iyi ki doğdun ki tanıdım seni.
Yüzümü güldüren insan. İyi ki varsın.
O zaman yarın görüşürüz. Güzel uyu.
Sen de. Sen daha çok. İyi geceler.
İyi geceler.
Ayhan Bey diye biri varmış burada, onu bulmamız lazım. Şu galiba.
Herhalde.
Ayhan Bey.
Evet.
Merhaba. Öykü ben. Önem Dinçer'in moda evinden geliyorum. Yakut Giyim defilesinin kıyafetleri hazırmış galiba.
Evet. Gelin göstereyim size.
Çok heyecanlıyım.
Bunlar.
İyi de bunlar benim tasarımlarım değil.
Neymiş o kazık? Anlatılsın bakayım hemen.
Ya bakın bir yanlışlık olmalı. Bunlar benim çizimlerim değil.
Bu Önem Dinçer Moda Evi'nden gelen kargo. Bu da içindekiler. Bir yanlışlık yok.
İyi de Öykü, bu senin çizimlerin değil.
Evet değil.
Abi nasıl olur böyle bir şey anlamıyorum ki.
İstiyorsanız bir de moda evine sorun.
Olamaz ya. Olamaz.
Peki şimdi gerçek çizimlerle başlasak mesela?
Defile ne zaman?
Yarın.
İmkansız.
Ayaz ben mahvoldum. Mahvoldum.
Sen gelsene benimle. Dışarı çıkalım biraz. Gel.
Bu defile benim son umudumdu Ayaz. Ben şimdi anneme Cem'e ne diyeceğim ya? İnanamıyorum. Kim yaptı bunu Ayaz ya? Kim yaptı? Bulalım.
Ya tamam. Şimdi suçlu bulma zamanı değil. Önce şu kıyafetleri halledelim.
Nasıl yapacağız? Duymadım mı? İmkansız dedi.
Fernando'nun başka bir özelliği daha var. Nedir biliyor musun?
Ayaz lütfen ya. Hiç sırası değil.
Fernando imkansız kelimesinden hiç hoşlanmaz. Tamam mı? Şimdi bekle beni.
Olur mu?
Memnun olurum.
Ben konuşayım bir arkadaşlarla. Sağ ol. Arkadaşlar pardon. Bir saniyenizi alabilir miyim? Lütfen. Az önceki gördüğünüz kızın adı Öykü. Dünyanın en iyi niyetli kızıdır. Buna ben kefilim. Yıllarca bu anı bekledi. Her sabah kendi tasarımlarını bir defilede tanıtma umuduyla uyandı. Bunun için çok çalıştı. Çok yoruldu ama başardı. Tam hayalini gerçekleştirecekti ki ailesiyle evinden atıldı. Hayalinden bile vazgeçme noktasına geldi. Ancak bu defileyi yaparsa ailesini, evini kurtarabileceğini öğrendi. Buraya geldik. Çok heyecanlıydık. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Nasıl oldu biz de bilmiyoruz ama çizimler karışmış. Yanlış elbiseler dikilmiş. Arkadaşlar, bir kız ailesi için uğraşıyor ve önündeki tek engel bu şu anda. O yüzden sizden sadece bir gününüzü istiyorum.
Bir günde çok zor. Bitmez ki evladım.
Ya olduğu kadar. Denemeye değmez mi?
Ya hiç uyumasak bile çok zor.
Sizin kızınız ya da sizin oğlunuz bu duruma düşse, sizin için çalışıyor olsa ve ona yardım etmedikleri için başaramasa, üzülmez miydiniz? Ya arkadaşlar, mesele paraysa inanın mesai ücretinin 2 katını ben karşılayacağım. Bakın bu kız benim her şeyim. Onu böyle görünce benim içim parçalanıyor. Ya elimden gelse bunu tek başıma yaparım. Hatta dünyaları önüne sererim. Ama şu anda bunu bir başıma gerçekleştiremeyeceğim. Arkadaşlar, sizden tek istediğim gönüllü olarak yardım etmeniz. Gerekirse takviye kuvvet bile isterim. Daha kalabalık oluruz. Yeter ki siz kabul edin. Dediğim gibi, Öykünün geleceği sizlere bağlı.
Olmadı değil mi? Biz bittik şimdi değil mi?
Çizimlerini hatırlıyor musun? Aynısını tekrar yapabilir misin?
Ya çizerim de dikilmedikten sonra anlamı ne ki?
Ya belki dikilebilir, ne biliyorsun?
Ayaz.
Hepimiz sabaha kadar buradayız. Herkes senin için çalışacak, senin için uğraşacak, tamam mı? Artık sabaha kadar yetiştirebildiğimiz kadarı.
Ciddi misin ya? Nasıl becerdin sen bunu? İnanamıyorum şu an. Çok çok teşekkür ediyorum sana. Ayaz, ben seni hak edecek ne yaptım ya?
Sonra şımartırsın beni. Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Burcu'yu ara, çizim için malzemeleri getirsin. Ben de Emre'yi arayacağım. Hem çalışacağız hem eğleneceğiz. Tamam mı? O defile yapılacak. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize teker teker teşekkür ederim. Şimdi daha rahat çalışmamız ve çalışarak eğlenmeniz için elimizden gelen her şeyi yapacağız. O yüzden bu gece size özel misafirimiz var. Kendisi genç kızların gözdesi, romantik şarkıların prensi, elinden gitarı düşmeyen Emre. Evet, kendisi Avrupa turnesini bile iptal etti şu anda burada olmak için. Her türlü yemek, çay, kahve, içecek ve kas gücü için bendeniz size yardımcı olacağım. Şimdi hazırsak başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız. O zaman sevgi için, daha güzel günler için, yarınlar için Emre'den geliyor.
Aşk denen bu şey var ya, öyle tuhaf ki sorma. Onsuz olmuyor asla. Nereden çıktı karşıma? En yalnız kalpler bile severmiş sonunda. Varsın eğlensin ruhumuz aşkın oyunla.
Evet.
La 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 la. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi, inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi. La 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 la.
Öykü, nasıl gidiyor?
Bu da sonuncusu. Ama bittim ben.
Tamamdır. Hala bitmiş.
Beni takip et. Öykürella'nın yatağı. Artık uyuman lazım.
Ya sen ne tatlı bir adamsın.
Hadi hadi, övgüler sonra. Sen bence hepsini biriktir, yarından sonra yazılı olarak istiyorum.
Ya uykum var tabii. Son çizimi de teslim ettim aslında. Ama kontrol etmem lazım. Ya Ayaz artık hiçbir sorun çıkmaması gerek.
Ya merak etme. Ben kontrol edeceğim. Bak senin uyuman lazım. Topu topu 2 saat uyuyacaksın zaten. E bunu da kendine çok görme.
Ama içime sinmiyor.
Mor gözlerle insanların karşısına çıkacaksın. Bu içine siniyor mu?
Yok. Yani öyle söyleyince hoş olmadı tabii.
Gözaltı torbaları böyle.
Ya tamam Ayaz tamam. Uyuyacağım. Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.